Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Tanıyalım. Hoş bulduk.
Ee, ismim Merve Özbey Yücebaş, Aile Destek Merkezi Koordinatörüyüm. Ee, Çubuk ilçemizde e, kadınların istihdam sağlayabildiği, kadınların güçlenmesi için su...
Evet. Bunların hepsi çubukta mı üretiliyor?
Evet, <laughs> evet doğal bambu ürünlerimiz, çantalarımız, e, Brezilya nakışı çantalarımız.
Hepsi. Dur. Gösterelim.
Evet.
Nereden alacaklar bu ürünleri almak isteyenler, beğenenler?
Şu an festivaldeyiz ama aynı zamanda Çubuk Halk Eğitim Merkezi ve Çubuk Aile Destek Merkezi aracılığıyla bu ürünleri alabilirler.
Varsa telefon numarası ezberde.
E, 544 572 çift 0 79 numaradan ulaşabilirler.
Harika.
Ee, Ebru'dan bizim özel tasarım şallarımız var, fularlarımız var, kravatlarımız var.
Oo, kravat şahaneymiş.
Evet, özel tasarım tamamen bir ikincisi yok.
Zaten tek oluyor.
Evet.
<laughs> Fiyatları nedir?
E, 70, 100, 120 bu şekilde fiyatları değişiyor.
Bu şekilde gidiyor. Bu tarafa doğru ilerleyelim.
Evet, amigurumi bebeklerimiz var aynı zamanda tamamen doğal.
Pardon. Bunlar bayağı işçilik gerektiren şeyler arkadaşlar.
El yapımı. Kesinlikle. Çantalarımız şu şekilde. Şöyle göstereyim hatta.
Hepsi satılık bunların galiba.
Evet. Şu şekilde.
Gayet hoş ve güzel olmuş. Başka ilerleyelim bu tarafa doğru isterseniz.
Burası da e, <laughs> evet evet.
Oo bunlar da örgüymüş.
Bunları da yaşlılarımız e, örüyor. Öyle söyleyeyim.
Anahtarlıklar da güzel.
Huzur evinde.
Güzel.
Çubuk Turşu Festivali'nde ulaşabilirler. Dört gün buradayız. Standlarımız var. Herkesi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Buradaki ahşaplarımız da şöyle
Ayağınıza sağlık. Oo evler. Oo harika olmuş bunlar ya. Işıklandırmalı ışıklandırmalı. Bakın kablosu falan da var arkadaşlar bunlar. Hele şu. Bakın 1500 liraymış bu. Bu kadar işçiliğe rağmen bedava. Şu 500 liraymış. 750 lira, 750 lira şeklinde gidiyor arkadaşlar.
Ahmet amcamız yapıyor huzur evinde.
Amcamız da yapıyor. Hemen ses bir severek yapıyorsunuz galiba.
Tabii tabii tabii.
Ne- Kaç yıldır
Sevmesem olmaz, yapılmaz.
ka- kaç yıldır yapıyordunuz?
Ben 6 yıldır yapıyorum bunu.
Yapıyorsunuz.
Evet.
Güzel. Geri dönüşler nasıl oluyor sizlere Ahmet amca? Ne diyorlar?
Geri dönüş arkadaş yapar.
Hı hı.
Geri dönüş işini Meryem Hocam.
Merhabalar.
Mikrofonu da uzatalım. Merhaba.
Ben de Halk Eğitim Merkezi'nden görevli olarak huzur evinde çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, Ahmet amcamız bizim atölyemizde ahşap işleriyle uğraşıyor.
Bayağı güzel işler çıkartmış sanat eseri gibi adeta.
Evet, çok güzel işler yapıyor. Biz de geri dönüşüm ürünleri hazırlıyoruz.
Minyatür tarzda.
Ee, huzur evindeki yaşlarımızın hepsi ellerinden geldiğince el emekleriyle bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Biz de bu festival aracılığıyla onlara geri dönüşümünü sağlamak için satıyoruz burada.
Almak isteyenler nereden ulaşacaklar bir de onu söyleyelim.
Almak isteyenler e, genelde böyle festivallerde e, bizim Halk Eğitim Merkezimizin düzenlediği e, f- sergiler var.
Çubuk Halk Eğitim Merkezi'ne evet.
Onlardan ulaşabilirler. E, her yıl e, yeni bir faaliyetle hediyelik eşya satışı başlattık hu- e, Halk Eğitim Merkezi olarak.
Bu şekilde.
Onu da alabilirler. Genelde böyle.
Peki kolay gelsin, başarılar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.